Akıllı ev sistemi projesi. Ee, burada bir tane havuzumuz var. Ee, bu havuzumuzun e, içinde bir tane su tahliyesi var. Havuzumuz doluyken istediğimiz zaman e, suyu tahliye edebiliyoruz şu gideri açarak. Şurada e, havuzumuzun su seviyesini kontrol eden bir monitör var. Eğer bu e, e, monitör belli bir seviyenin altındaysa fıskiye kendisi otomatik olarak çalışıyor ve havuzumuzu doldurmaya başlıyor. Belli bir seviyenin altına düştüğü zaman fıskiyemiz çalışıyor. Şurada bir tane nem kontrol monitörümüz var. E, çimin nemini ölçüyor. Eğer nem istediğimiz seviyede değilse nemlendiricimiz çalışıyor ve istediğimiz seviyeye çimen, çimleri getiriyor. E, burada bir fanımız var. Fan ve termostat e, beraber çalışıyor. Eğer termostatımız belli bir sıcaklığın üzerine çıktığı zaman fanımız otomatik olarak çalışıyor. Tabii o anda eğer penceremiz açıksa penceremizi de kapatıyor. Soğutma işlemine öyle devam ediyor. Birbirleriyle bağlantıları var bunların. Ee, şu sistemin hepsi bir tane Home Gateway'e bağlı. Derseniz ona bir bakalım. Şöyle. Şuradan mesela e, penceremizi açalım. Şu an penceremiz açık. Fanımız çalışmıyor çünkü sıcaklığımız santigrat derecenin altında şu an. Fanımızı çalıştırdığımız zaman penceremiz otomatik olarak kapanması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi pen-, penceremiz kapandı ama fanımız çalışmadı şu an. Çünkü şu sıfır santigrat derecenin altında şu an hala. O yüzden çalışmadı. Ee, ama birbirleriyle bağlantılı. Şurada conditions'tan şartları falan görebiliriz. İşte e, havuz suyunun kapanması. Eğer bir istediğimiz seviye geldiyse bu fiskiyemiz kapanıyor. Artık suyu doldurmaya devam ettirmiyor. Ee, şurada nem kontrol, fanın çalışması, fanın durması. Ee, bunlar var işte.